Arkadaşlar belki de bu semte adapte olmamıza vesile olan Arabika'dayız.
Tam tersi sıcak
Yani bu Arabika'nın burada popüler olmasının sebebi bu gürültü bandına biraz uzak olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi gürültü bandında. Arabika ilk mekan, sonra da Coffee Lab var işte. O ikisi o yüzden çok popüler. Ya yüz bir yıldır neden gelişemiyoruz? Gerçekten merak ediyorum. Bakın yani bu Amerikalıların, Avrupalıların resolution dediği bir şey, New Year Resolution. Bizim için, Türk milleti için en anlamlı bayram yirmi dokuz Ekim'de. yüz bir yıldır neden gelişemediğimiz harbiden merak ediyorum. Yani bunun bir çözümü varsa üretelim, yoksa da boş verelim arkadaşlar. Ama tüm iyi niyetimle soruyorum. yüz bir yıldır neden gelişemiyoruz? Biz Türk milleti olarak artılarımız var, eksilerimiz yok yani. Biz ta Kuzey Kore'nin kuzeyinden, Kamçatka'dan falan oralardan Asya kıtası boyunca göçebe bir şekilde yaşayıp var olmuş. Yani biraz da diğer ırklarla karışıp böyle üstün nitelikler kazanmış oldukça nitelikli bir milletiz ama buna rağmen neden hani insanlarımızda özgüven problemi var? Gençler hep böyle ya Instagram'a giriyorsun hep böyle yurt dışına kaçış formülleri falan her yerde. Yani işte şu ülkeye nasıl kaçılır, bu ülkeye nasıl kaçılır, aman Litvanya nasıl kaçılır, aman Estonya nasıl kaçılır. Yani insanlar sadece kaçmak peşinde, bir de kaçtıkları ülkeler soğuk ve biraz da bayıltıcı ülkeler, öyle ciks, böyle yaşamın güzel olduğu ülkelere de kaçmıyorlar. Yani İtalya ve İspanya kaçsalar gam yemeyeceğiz ama böyle biraz daha <laughs> Evet, iyi bayramlar ya. Bayram, bayrama saatler kaldı ama <laughs> bayram günü tatil olacağı için. Neyse burada evet biraz bayramı çok fazla ciddiye almıyorlar, anlamadım ya. Ben de hep uzun süre yurt dışında yaşadığım için mi olayı anlamıyorum. Neyse. Ya birincisi eğitim sistemi çok kötü. Bunu, bu bilinen bir şey zaten. on iki yaşında başlıyor insanlar siyah beyaz ezberliye ezberliye. Ben çok sayıda A Y T birincisi gördüm. Hem Boğaziçi'nde hem de bu Ankara'daki son zamanlarda. Belki üç yüz vardır toplasan. Bunlar bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Dolduruş yani. A Y T, A Y T'de, A Y T'yi fullasan ne yapar, birinci olsan ne yazar? Ya bir de mesela A Y T'yi full yapıyor birisi, sonra orta öğretim başarı puanlarının falan sıralaması düşüyor. Tamam mı? Mesela insanlara böyle ezberletip Yani siyah beyaz optik formda insanların bir şeyler yapmasına vesile olmak değil. Aynı hatayı bir de bunlar yani fakültenin içinde de yapıyorlar. Öğrenciler giriyor fakülteye, sonra çok öğrenciyi bahane edip test sınavına devam ediyorlar ve insanlara saçma sapan, yani sınav test diye çok saçma şeyler soruyorlar. Öğretmedikleri şeyleri soruyorlar. Bu gerçekten bir kansere, kangrene dönüştü yani. Sil baştan değişmesi gerekiyor bu eğitim sisteminin arkadaşlar. Buradan eminim çoğu insan hemfikir, o yüzden bir şeyler yapmamıza engel bir durum da yok. İyi günler, have a nice day, bye.